Mavi kutu. Yıllarca insanlara Dark Vein atacağım, Hellbreaker atacağım diye umut verdin. FT'lerde bir mob fazladan kesebilmek için kanter içinde bıraktın. Ama bu videoda masken düşecek ve istatistik bilimi önünde diz çökeceksin. Bugün hesaplaşma günü. Bir seri olarak ele alacağım bu videolar silsilesinde oyunda kırılabilen Treasure Chest, Gem, Fragment ne varsa her birinin teker teker beklenen değerini hesaplayıp en karlı ve en zararlı kutular, fragmentler hangileri size net bir şekilde ortaya koyacağım. Ayrıca Red ve Green Treasure Chest'i bitirdikten sonra modelimi sizinle blogumda paylaşacağım ki sizler de kendi eğer farklı drop oranlarına inanıyorsanız onları girebilirsiniz veya farklı oynadığınız sunucunun fiyatları varsa onları kullanabilirsiniz. Benim fiyatlarım, varsayımlarım zaten şeffaf şekilde burada Destan sunucusu özelindedir dostlar ama bunu sizinle paylaşacağım ki sizler de kendinize göre analizinizi yapabilirsiniz. Şimdi öncelikle KO rehberinden kaynağımı burada açıkça belirtiyorum. Aşağıya açıklamalar kısmına da koydum. Kendilerine de teşekkür ediyorum. Blue Treasure Chest'in gördüğünüz 82 tip drop'unun tamamını drop olasılıklarıyla birlikte aldım arkadaşlar. Burada kategori olarak belirttiğim şeyler benim şahsi kategorilerimdir. Çünkü size ilk etapta Blue Treasure Chest ne atar bir fikir vermek istiyorum. Yüzde kaç ihtimalle ne atar? Çünkü çoğu insan körlemesine, kısa yoldan zengin olmak için çok sayıda Blue Treasure Chest kırıyor. Çok sayıda yayıncı bunları kırıyor ediyor ve çoğu insan gördüğüm kadarıyla körlemesine bunları yapıyor. Ama biz burada konuya gayet bilimsel yaklaşacağız. Öncelikle arkadaşlar şöyle yapalım. Çok kısa bir şekilde burada Remove Duplicates yapacağız ve şöyle şunları alacağım ve benim belirlediğim kategori türlerine göre kaç farklı kategoride drop olduğunu ve bunların oranlarını göreceksiniz. Bunları neye göre tanımladığımı da anlatacağım. Öncelikle şöyle bir SUMIF'imi kodluyorum. Kategorilere göre drop oranları ne kadar bir görelim. Şöyle gerçekleştirdiğimde bunun toplamı %100'dür. Gold Bar'ın çok küçük bir drop'u var ama arkadaşlar bunun da ihmal edilebilir olduğunu göreceksiniz zaten. Öncelikle Unique Item drop'u %27'dir arkadaşlar ve %34 ihtimalle de Chitin veya Chitin Shell atar. Kötü high class'tan kastım nedir? İşte Tomahawk, Bardiche falan gibi böyle hani çöp kere çöp itemlar. Orta high class'tan kastım Iron Crossbow falan gibi itemlar. İyi high class'ta Shard, Raptor vesaire gibi şeyleri tanımlamak için kullandım. Ve burada size çok kaba bir zaten beklenen değeri ve simülasyon analizimizi yapacağız ama burada çok kaba bir fikir vermek istedim size. Blue Treasure Chest Destan'da 3.5M sell fiyatı yaklaşık olarak. Size tek de kar ettirebilecek yalnızca iki item var net kar ettirebilecek: Hellbreaker ve Dark Vein. Hani Smite Hammer'da, Enyon Bow'da açık söyleyeyim epey uğraştırır, bekletin ve pek çok item'ı da burada aslında kolay kolay satamazsınız. Yani Sword of the Dead'i kim alır örneğin gibi ya da Sword of the Beast hakikaten satılması zor itemlar. Bunlar genelde ya Buy Pazar'a çok düşük fiyattan atılan ya da direkt kırdırılan itemlar oluyor. Burada ne yapacağız? Anvil videomuzda beklenen değer kavramının teorik altyapısını ortaya koymuştuk. Beklenen değer neydi? Bir şans oyununun uzun vadede ne kadar kazanç getireceğini sağlayan figürdü ve bunu nasıl yapıyordu? Kazanç değerlerini, yani burada D sütunundaki verileri istatistiğe göre ağırlıklandırıyordu. Bütün istatistiksel olasılıklarla o olasılığa tekabül eden kazançları her bir 82 drop için toplayacağız, çarpıp toplayacağız ve beklenen değeri bulacağız. Yani 2.4, %2.4 ile 200K'yı çarpacağız. Ardından %2.4 ile 100K'yı çarpacağız. Yani uzun lafın kısası bu kumara değer mi, değmez mi, kar zarar marjımız nedir ortaya koyacağız arkadaşlar. Beklenen değeri hesaplamak için çok güzel bir fonksiyonu var Excel'in, Sum Product. Sum Product adından da anlayacağınız gibi önce çarpar sonra toplar. Yani tam da beklenen değer analizinde yapmamız gereken şeyi yapar. Yani ben bu array'i alıp yanına da bunu kodladığımda Sum Product bana ne yapar? Teker teker bu ikisini birbiriyle çarpar, sonra bunu ekler. Bu ikisini çarpar, bunu çarpar. Yani her birini teker teker çarpar ve ekler arkadaşlar. Tam da beklenen değer formülümüzde yapmamız gerekeni yapar. Sum Product Excel'de çok sevdiğim, beğendiğim bir fonksiyon. Hazır mıyız arkadaşlar? Şimdi burada 3,5 milyona göre, yani 3,5 M'e göre Blue Treasure Chest'in, mavi kutunun beklenen değeri yukarıda mı aşağıda mı? Aslında bunun karlılığını belirleyecek temel parametre bu. Ve şimdi bunu hesaplıyoruz ve aslında tabiri caizse düğümü, gizemi çözüyoruz. Ve dostlar, gördüğünüz gibi mavi kutunun beklenen değeri 2.7 M'dir bu varsayımlarla. Kar zarar marjımı hesapladığım zaman sell fiyatı üzerinden eksi %21,5 arkadaşlar. Yani bu kumar size uzun vadede %21,5 zarar ettirecek bir kumardır bu varsayımlarla. Şimdi burada şunu diyebilirsiniz. Ya Chitin Shell 75K 50K. Bakın arkadaşlar, her modelde basitleştirici varsayımlar kullanılır, kullanılmak zorundadır. Detaylarda boğulmayalım. Ama farz edelim ki siz buna 100K dediniz. Bakın şu hücreye, şu hücreye özellikle, hatta onu kırmızı yapacağım. Bakmanızı rica ediyorum. Bakın ne kadar az değişecek. Ben Chitin Shell'i 75K'dan 100K'ya çıkartayım örneğin. Gördünüz mü? Neredeyse hiç değişmedi. %21,5'tan 21.4'e indi. Çünkü burada denklemimizi etkileyen aslında sadece iki şey var. Hellbreaker ve Dark Vein. Gerisi adeta tıraş. Hadi 150K diyelim. İki katına çıkartalım arkadaşlar. Eksi %21.1. Hadi 300K diyelim Chitin Shell başına. Chitin başına da 200K diyelim. Hani olmaz ya. Yine eksi %20'desiniz. Hadi iyice affedersiniz, hani neyse suyunu çıkartalım diyelim. Birer milyon diyelim. Her Chitin Shell ve Chitin'den birer milyon kazansanız bile yine zarardasınız ki bunun olamayacağını biliyorsunuz. Göstermek istediğim size arkadaşlar ne kadar az değişim olduğuydu. Bir diğeri Gold Bar. Arkadaşlar Gold Bar drop'u var mı? Var ama ne kadar önemsiz olduğunu görmeniz için bakın eksi %21,5'tu değil mi zarar marjımız? Gold Bar drop'unu komple kaldırmış olalım. Ne oluyor? Eksi %21,5. Bakın decimal bile oynamıyor. 3 decimal'a geçeyim. Buraya Gold Bar'ın fiyatını koyuyorum. Ve dikkat edin, zarar marjımız ne kadar? Hatta şunu şöyle kopyalayayım, hard kopyalayayım şöyle. Hatta bunu da şu formata geçireyim. Eksi %21 491. Şimdi arkadaşlar bunu komple çıkardığımda ne oluyor? Bakın görüyorsunuz. Eksi <laughs> %21 505, yani marjinalin de marjinali bir farkı var. Dolayısıyla buradaki Gold Bar drop'u tamamen insanların ağzına bir kaşık bal çalmak, umutlandırmak için konulmuş, istatistiksel anlamda neredeyse ihmal edilebilir etkisi olan bir drop. Yani Gold Bar almak için Blue Treasure Chest kırmak benim asla yapmayacağım bir şey. Çünkü istatistiksel olarak gördüğünüz gibi neredeyse ihmal edilebilir etkisi var dostlar. Şimdi burada varsayımlarıma çok kısa gireyim, ardından da simülasyon analizime geçeceğim zaten. Hellbreaker'a 69M dedim, neden? Bu pazar fiyatının %10'udur bu ve ben burada biraz cömertçe davrandığımı düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar gerçekleri konuşalım. Bu kumarı oynayan, gem kıran falan insanlar kolay yoldan zengin olmak isteyen insanlar. Bunu da eleştirmiyorum. Olabilir. İnsanlar istediği gibi oynayabilir ama bu insanlar kalkıp da sell fiyatından haftalarca belki aylarca pazarda sıfır Hellbreaker satmazlar. Bunlar genelde, ben size hatta Destan 3'te de bulunan bir oyuncu olarak söyleyeyim. Yani bu ay pazarlar çok seri boşalıyor. İnsanlar buraya seri seri bunları drop atıyor zaten. Item kırıp da Hellbreaker alan bir insan çok yüksek ihtimal olduğu gibi buy pazara atacaktır. %10 fazlasına satmaya dahi uğraşmayacaktır. Pazarda zaten çok nadiren ben açık söyleyeyim artı 0 Dark Vayne artı 0 Hellbreaker satış görüyorum. Onlar da genelde pazar çarları oluyor. Bireysel oyuncu olmuyor. Onu belirteyim. Ama dediğim gibi siz kendi sayılarınızı da koyabilirsiniz. Örneğin bunu 80M yapalım arkadaşlar. Eksi %14M'deyiz yine. Yani düşünün 60M Hellbreaker'ın alış fiyatı destanda 60-62M. Ben 69M koydum. 80M. 85M yapalım Hellbreaker'ı arkadaşlar. Yine zarardasınız. Ya da Dark Vayne'i arkadaşlar 35M yapalım. %50 artıralım. Gördüğünüz gibi yine zarardasınız. Dark Vayne'i 35M, Hellbreaker'ı 80M yapalım arkadaşlar. Yine zarardasınız. Gördüğünüz gibi ki açıkça söyleyeyim bu fiyatlar çok da fizibilitesi olan fiyatlar değil arkadaşlar. Buy pazar artı %10'un ben makul bir varsayım olduğunu düşünüyorum. Ama siz dilerseniz kendi varsayımlarınızı da koyabilirsiniz. Şimdi gelelim simülasyona. Simülasyonumu Python'da yapacağım arkadaşlar ve 30 kere 30 tane Blue Treasure Chest kırma simülasyonu yapacağız. 30 kere 30 Blue Treasure Chest kırma simülasyonu ve sonuçlar nerede olacak hep birlikte bakalım. Şimdi burada komplike bir simülasyonumuz olduğu için Excel değil Python'ı tercih ettim. Çünkü 82 çeşit drop vardı. Simülasyonlarımda her birinde arkadaşlar 30 simülasyonda 30 adet Blue Treasure Chest kırdım. Az önce tanımladığımız olasılık ve getirilerle. Şimdi burada kazançlarımıza, karlarımıza bakalım. 30 tane simülasyon içerisinde bir tane kar ettiğimiz şurada var görüyorsunuz. Bir tane kar ettiğimiz burada var. Bir tane burada var. Etti 3. Şöyle 4, şöyle 5, şöyle de 6. 1 bölü 5 eder. Kar olasılığı epeyce düşük. Ben şahsen benim sıfırdan serimi izliyorsunuz. 7. videosunda onun yakın zamanda atacağım. Karakterimi eventlerle diziyorum ve olduğu gibi buy pazara atıp birikim ve yatırım yapmayı tercih ediyorum. Kesinlikle bu kumarı oynamıyorum. Bu benim şahsi kanaatim. Peki insanlar niye kırıyor bu naneyi? Çünkü birincisi tabii ki kısa yoldan zengin olmak. İkincisi heyecanı, adrenalini seviyor insanlar. Üçüncüsü de hani YouTuber'lara biraz kolay içerik arkadaşlar, açık söyleyelim. Çünkü bir yaratıcılık istemiyor, bir özel bir çalışma, emek istemiyor. Yani alıyorsun Treasure Chest'i, kırıyorsun. Basit içerik, kolay içerik. 100 tane Treasure Chest kırdım, içinden bu çıktı. Tabii ki isteyen istediği içeriği yapabilir. Kimseye diyecek bir şeyim yok o konuda. Saygım sonsuz herkesin ürettiği içeriğe ama kolay ve basit içerik üretme aracı olduğu da bir gerçek. Siz neler düşünüyorsunuz bu konuda? Sizi şaşırtan Mı? Ve dediğim gibi bu analizi diğer bütün kutu, gem, fragment hepsi için yaptıktan sonra sizlerin çok daha bilinçli karar alabilmesine fayda sağlamayı umuyorum. Hepinize keyifli, güzel hafta sonları diliyorum.